Merhaba, bu videomuzda sizlere toplu borç alacak fişi kaydı nasıl oluşturulur onu anlatacağım. Borç alacak fişleri cari hesaplarımızı borçlandırmak veya alacaklandırmak için kullanılır. KOBİERP yazılımında bulunan toplu borç alacak fişi ile kolay ve hızlı bir şekilde cari hesaplarınıza borç ve alacak kaydı oluşturabilirsiniz. Tek bir ekranda birden fazla cari işlem yapabileceğimiz bu pratik ekrana şimdi beraber bakalım. Bunun için İşlemler sekmesinden cari ve cari virman işlemlerine tıklıyoruz. Açılan pencerede altta bulunan eklenecek belge türünü toplu borç alacak fişi olarak değiştirdikten sonra ekle butonuna tıklıyoruz. Gelen yeni kayıt ekranında takip edeceğimiz bir işlem ve belge no var ise ilgili kısımlara yazabilirsiniz. Eğer yoksa o alanları yazılımımız tanımlı olarak getirecektir. Belge tarihi alanından belge tarihimizi girdikten sonra işlem şubesi alanından işlem şubesi seçimi yapabilirsiniz. Daha sonrasında açıklama kısmına dilerseniz kendiniz belirleyeceğiniz bir açıklamayı yazabilirsiniz. Şimdi işlemleri gerçekleştireceğimiz cari hesaplarımızı seçmek için cari kodu alanından 3 noktalı butona tıklıyoruz. Açılan cari arama listesi ekranından seçmek istediğimiz cari hesabımızı seçtikten sonra örneğin bu cari hesabımızı borçlandırmak istediğimizi varsayalım. Borç satırında ne kadar tutarda borçlandırmak istiyorsak onu yazıyoruz. Açıklama alanına dilerseniz kendiniz bir açıklama yazabilirsiniz. Daha sonrasında ilgili alandan yansıtma döviz türünü seçiyoruz. İlk carimizi borçlandırma işlemimiz tamamlanmış oldu. Klavye üzerinde bulunan Insert tuşuna basarak yeni bir satır oluşturuyoruz. Yine aynı şekilde cari kodu alanından 3 noktalı butona tıklayarak ikinci cari hesabımızı seçiyoruz. Bu carimizi de 5000 TL alacaklandıracağımızı varsayalım. Açıklama alanına yine kendiniz belirlediğiniz bir açıklamayı yazabilirsiniz. Daha sonrasında yansıtma döviz türü alanından Türk lirasını seçiyoruz. Bu şekilde ikinci işlemimizi de tek bir ekrandan oluşturmuş olduk. Siz de toplu borç alacak fişi ile birden fazla borç alacak işlemini tek bir ekrandan gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonrasında onayla butonuna tıklayarak belgeyi onaylıyoruz. Toplu borç alacak fişi kaydımız tamamlanmış oldu. Şimdi bir de yapmış olduğumuz işlemin cari hesaplardaki görünümüne bakalım. Bunun için kartlar sekmesinden cari hesaplar ve cari hesap kartlarına tıklıyoruz. Açılan cari hesap kartları arama ekranında ilk carimiz olan ABC Elektronik cari hesabımızı seçiyoruz. Hareketler sekmesinden tarih aralığında kutucuğunu işaretleyerek bugünün tarihini seçtikten sonra bul butonuna tıklıyoruz. Ve yapmış olduğumuz cari virman işlemi toplu borç alacak fişi bu alanda karşımıza çıkmakta ve cari hesabımızın yeni bakiyesi güncellenmiş durumda. Yine aynı şekilde diğer cari hesap kartımızı da kontrol edecek olursak ikinci işlemi gerçekleştirmiş olduğumuz BLM İnşaat müşteri firmasını seçiyoruz. Cari hesap kartını açtıktan sonra hareketler sekmesinden aynı şekilde bul butonuna tıklayarak yapmış olduğumuz alacak fişi kaydı karşımıza çıkmakta. Sizler de KOBİERP yazılımı ile toplu borç alacak fişi kaydını kolay ve hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.